Muazzez'i merak etme baba. Ben konuştum. Sevdalara gitmiş, orada kalacakmış bu gece.
Biz burada dururken niye böyle bir şey yaptı bu çocuk?
Bugün yaşadıklarından sonra ısrar edemedim.
Şayeste bana bir şeyler anlattı. Boşanma boşanma. Aslı astarı var mı?
Doğru baba.
Namık'tan da duyduğunuza göre
Daha sözüm bitmedi kızım. Bunca yıl aynı yastığa baş koymuşken ne oldu da böyle birdenbire?
Mutlu değiliz baba. İkimiz için en iyisi bu.
Yuva yıkmanın hayrı olmaz evladım.
lütfen ısrar etmeyin baba. Gücüme gidiyor.
Öyle yüzük attım demekle boşanma da olmaz. Oturup konuşacaksınız. Bunca yıl mutluydunuz da şimdi ne oldu?
Olmayınca olmuyor baba.
Hayır. Böyle boşanmanıza izin vermiyorum. Oturup konuşacaksınız. Ailenizi kurtarmak için tartışacaksınız. Anlaşıldı mı? Böylesi olmaz. Bir derdi savuşturmadan öbürü geliyor. Karı koca aklınızı başınıza devşirin. Yüzük atmışmış. Çocuk oyuncağı bu sanki.
Babama söylemek için bula bula bugünü mü buldun?
Başka çarem var mıydı? Suratıma yüzüğü fırlatmış bir adamla aynı çatı altında yaşamaya devam mı etseydim? Babamdan bir helallik almadan mı gitseydim? Bana yanlış yaptın diyorsun ya. Sen doğru mu yaptın? Vicdanın rahat mı Namık?
Ben kararımdan pişman değilim. Değiştirmeyeceğim de.
Değiştir diye yalvardığımı sanıyorsan beni hiç tanımamışsın demektir.
Gözümü açtım, seni gördüm. Hayatta tek erkek bildim seni. Aileni ailemden ileri saydım. Gençliğimi verdim sana. Karnımdaki çocuğa senin tek bir sözünle kıydım. Karşılığında suratıma yüzük fırlatacakmış demek. Hem de milletin önünde. Sen bir özrü bile çok gördün bana. Ben bunları hak etmedim Namık. Hatırınızı sayıp Namık'la konuştum baba. Daha fazlası elimden gelmez.
Kusura bakma baba. Benim kararım kesin.
Allah'ım aklıma mukayyet ol ya Rabbi. Bir yanda oğlumun yuvası yıkılıyor, öbür yanda yeğenim. Nuran'la konuştum. Muazzez orada da değilmiş.
Muazzez'i aramayın baba.
Şayeste.
Gitti o. Sait'le beraber kaçtı onlar.
Şayeste sus dedim.
Daha ne kadar saklayacaksın?
Kaçtı derken?
Muazzez'le Sait birbirlerini seviyorlar. Onlar aşık baba.
Olmaz öyle şey. Bir yanlışlık var. Muazzez benim kardeşimin kızı. Onlar kardeş gibi.
Nasıl, mutlu musun şimdi?
Birlikte büyüseler dediğiniz doğru. Ama büyümediler.
Ah. Gencecik kızı eve aldım. Ardını düşünemedim. Şimdi başımıza gelen felakete bak.
Kendini suçlama baba. Senin bir suçun yok. Muazzez'in de bir suçu yok. Hep o Sait'in şuursuzluğu. Ama bundan sonra ona tolerans tanımayacağım. Çocuk dedik, genç dedik, her yaptığını affettik. Ne oldu? Zavallı kızın da aklını çeldi.
Muazzez ne yaptıysa kendi isteğiyle yaptı. Daha önceden de söyledi bana Sait'i sevdiğini. Sen de biliyorsun onun ne hissettiğini. Ama bilmek istemiyorsun.
Aslında sen daha iyi biliyorsun Şayeste. Onlar arasında aşk yok. Anladın mı? Yok. Nerede olduklarını bulabildin mi Tevfik?
Sorup soruşturdum. Sait'in telefon sinyali gelmiş.
Neredelermiş?
Tekirdağ taraflarında.
Tamam, ben gidiyorum. Bulurum onları.